Eşek sütü imal etmek üzere, daha doğrusu eşek sütü üretmek ve üretim sonrasında eşek sütü ürünlerini ortaya çıkarmak üzere biz eşek çiftliğini kurma kararı aldık. Bilimsel olarak eşek sütüyle ilgili yurt dışına yazılmış makaleler, yazılar mevcut. Ancak henüz Türkiye'de yapılmış bir çalışma yok. Biz bu makalelerden derlediğimiz bilgiler kadarıyla eşek sütünün çok faydalı, çok e, gerçekten sağlık için destek e, olabilecek bir süt olduğunu anladık. Özellikle e, çocuk e, çocuklar için anne sütüne en yakın süt olması nedeniyle yeni doğan anne sütü alamayan bebekler e, veya inek sütüne alerjisi olan, inek sütü proteinine alerjisi olan bebekler için eşek sütü gerçekten faydalı bir süt. Bunun yanı sıra sağlık desteği olarak da çok faydalı olduğunu biliyoruz. E, antioksidan özellikleri, bağışıklık sistemini destekleyici özellikleri, e, yaşlanmayı geciktirici özellikleri, içerdiği vitamin e, yoğunluğu, eşek sütünde bulunan yağ miktarının diğer sütlere oranla az olması, bununla birlikte e, eşek sütünün e, mineral bakımından da insan vücuduna çok faydalı olması nedeniyle e, sağlık açısından, sağlık desteği olarak kullanılmasına çok büyük faydalar olduğunu en sonunda e, artık biz de kendimiz e, anladık ve bunu da e, kendimiz de yazıya dökmeye e, dökmeyi amaçladık. Yani biz e, eşek şu anda satın almıyoruz ve e, uzun sürede, yani <clears throat> biz eşeklere adapte olana kadar, eşekler bize adapte olana kadar eşek alımı yapmayı düşünmüyoruz. Aynı zamanda e, henüz eşek sütünün satışıyla ilgili bir mevzuat e, oluşmadığından ve e, eşek sütünün çiğ tüketilmesi gereken bir süt olması nedeniyle, ciddi e, mevzuat gerektiren bir süt olması nedeniyle biz e, üretim de yapmıyoruz. Şu anda sıpalar annelerinin sütlerini içiyorlar.